Özgür bir işin bir bölü üçünü beş günde, Fatih ise aynı işin iki bölü beşini on günde bitiriyor. İlk başta Özgür'ün ve Fatih'in tüm işi kaç günde bitirdiğini bulalım. Özgür bir işin bir bölü üçünü beş günde bitiriyorsa üç ile genişlettiğim zaman üç bölü üçünü yani işin tamamını beş çarpı üçten on beş günde bitirecektir tek başına. İkinci durum olarak Fatih'i bulmam gerekiyor. iki bölü beşini on günde. Önce ikiye bölüyorum. bir bölü beşini. bir bölü beşini o zaman beş günde bitirecektir. Daha sonra beş ile genişletirsek yani beş bölü beşi olur. Bu da işin tamamı olacaktır. beş günü de beş ile çarptığımız zaman yirmi beş günde Fatih tüm işi bitirecektir. Bunları bulduktan sonra bunu soruda kullanacağız. Eğer Murat, eğer Murat, Özgür ve Fatih üçü birlikte çalışırlarsa, şimdi şunu bulmam gerekir. Özgür on beş günde tüm işi bitiriyorsa bir günde işin bir bölü on beşini yapacak. Fatih yirmi beş günde tüm işi bitiriyorsa bir günde bir bölü yirmi beşini yapacak ve Murat'ın kaç günde yaptığını bilmediğim için Murat'a ise x diyerek devam ediyoruz. Yani bir günde bir bölü x'ini yapacak. Hepsi birlikte çalışıyorlar. Bu üçünün bir günde yaptığı. Soru benden işin tamamını dediği için eşittir bir. İşin tamamını elli bölü yedi günde bitiriyor. Yani başına da elli bölü yedi ile çarparsam işin sonucunda tamamı bittiği için bire eşitlemem gerekecek. Bundan sonra yapmam gereken işlem öncelikle elli bölü yediyi karşıya gönderiyorum. Çarpma işlemi karşıya gittiğinde bölüye gider veya taklatarak karşıya gönderebiliriz. bir bölü on beş, bir bölü yirmi beş ve bir bölü x işleme girdiği zaman yedi bölü elliye eşit olması gerekir. Üçünün ortak kuvveti olan yüz elliye eşitlediğimiz takdirde burası on, burası altı, burası üç ile genişletilir. Bu ikisini topladığımız zaman on altı bölü yüz elli, daha sonra bir bölü x işleme girdiği zaman yirmi bir bölü yüz elli yapacaktır. on altı bölü yüz elli karşıya gittiği zaman eksi on altı bölü yüz elli diye gider. bir bölü x ifadesi yirmi bir eksi on altı bölü yüz elliden beş bölü yüz elli yapar. Ve bu işlemde sadeleştiği zaman beşe böldüm bir, beşe böldüm otuz. bir bölü x bir bölü otuza eşit oluyorsa her iki tarafı da takla attırdım. O zaman x değerimizi otuz olarak bulmuş olurum. X dediğim değer Murat'ın işi tek başına kaç günde bitirdiğiydi. Yani sorumuzun doğru cevabı otuz olacaktır.